İstediğimiz tek şey var. Daha bilinçli bir toplum olmak. Çok basit bir cümle gibi geliyor ama maalesef birlikte olamıyoruz bu tip konularda. Çok hızlı birlikte güç birliği yapıyoruz. Ama bakın bu olay olduktan sonra biz gene yalnız kalacağız. O da şu anlama geliyor. Kullanılan cihazlar, makineler hepsi e, yüksek maliyetli cihazlar. Burada çalışan herkes gönüllü. Ben bir iş adamıyım, ihracatçıyım, dış ticaret yapıyorum. Her şeyimi bırakıp koşa koşa zevkle geliyorum buraya bir cana dokunmak için. Pek çok eğitmen, öğretim görevlisi, öğrenci, e, gencecik lise öğrencileri bile on sekiz yaşını dolduran bu iş için, insanlara dokunabilmek için bir araya gelebiliyor. Ama bu, bu sayıyı arttırmamız lazım. Kurtarmak için değil, diğer insanların da farkındalığını arttırmamız için. Bu binalar kendi yıkılmıyor, deprem de yıkmıyor. Biz yapıyoruz, hepsini yapan biziz. Yanlış bina yıkılır, deprem öldürmez. Teşekkür ediyorum.